Ya hani eğitici bir şeyler olsun. Yani bayramlık ama.
Çocuk kaç yaşında?
6 yaşında kız. Hani pembeli membeli olabilir, cicili bicili böyle şirin bir şey.
Bir bakak.
Hayırlı bayramlar. Biraz konuşmamız gerekiyor da. Acil. Aslanım sen biraz hava al bakalım.
Benim sizinle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Ama benim seninle konuşacak çok şeyim var.
Hayır.
Bak, her akşam o dandik minibüse binip dağ tepe aşıp evine gidiyorsun. Ya burada adam gibi konuşuruz ya da ben gelir seni oradan alırım.
Ne istiyorsun benden?
Çok basit. Memleketimizin bir kızı olarak o jandarma ile olan aşna fişne ilişkini keseceksin.
Sen kimsin be? Ne sanıyorsun sen kendini Allah aşkına?
Şşş, o tekin taş damarın kabarmasın, sus da dinle. İstersen git beni jandarmaya şikayet et. Ha ne olacak yani? Gelip bir iki caz yapacak, sonra da uzayıp gidecek. İstersen dava et beni. Ha? 3-5 sene adliyede takılırız birlikte. Bahçesinde çekirdek çitleriz ama o kadar. Anladın? Hal böyleyken o jandarma ile ilişkini bitireceksin.
Bundan sana ne?
Orasını ben bilirim. Ama eğer o adamı maziye gömmezsen jandarma ölür. Yoluna gider. Eğitim zayiatı bile demezler. Anladın? Öldürmeden önce de işleri öyle bir karıştırırım ki ömrün boyunca çözemezsin.
Defol.
Bak, adamın memleketini işin içine karıştırırım. Anasını, danasını. Mürsel Aga'yı karıştırırım. Ananı karıştırırım. O dağdaki bacını karıştırırım. Etemi. O hediye aldığın 6 yaşındaki velet var ya, çok karışırsın. Yazık olur.
Pislik.
Karar senin. O adamı def et başından, ben de ebediyen yakandan düşeyim.
Alo.
Ya beyefendi ya. Ya bizi amma light işlere bulaştırdın ya.
Ne oldu, hayır olsun?
Ya kulağını çektik. Artık şimdi bekleyeceğiz. Eğer akıllıysa iş istediğimiz kıvama gelir.
Kastaşan bir şey olmasın.
Beyefendi, ben milimetrik çalışırım. He? Hem sizin ailenin karnı oldum olası yumuşaktır. İş yumruğu nereye attığına bakar.
Hayır, ben sadece iş çığırından çıkmasını istiyorum. Lütfen.
Beyefendi, ben de diyorum ki bak lütfen diyorum. Şu bizim sevkiyat işi ne oldu diyorum he?
Ona bakacağız. Gelişmeleri bir görelim hele.
Lan Berat. Lan gelişe gelişe bir hal olduk ya. Ya nereye kadar gelişeceğiz? Yani bu nedir ya? Tüh!